Gelin sizlerle Volkswagen uygulamasını inceleyelim. Uygulamaya girdiğimizde bizi arabamızın bir animasyonu karşılıyor. Şu anda benim aracımın kapıları açık, hatta kapıları kilitli değil. Sol ön kapısı açık, sağ arka camı açık, ışıkları da açık. Zaten bu animasyondan görüyorsunuz. Sol ön kapı kırmızı şekilde gösteriliyor. Sağ arka cam kırmızı şekilde gösteriliyor. Arka stoplarım yanıyor. Sunroof olan araçlarda sunroof'u da burada gösteriyor eğer açıksa. Onun hemen altında 640 kilometre menzilim olduğu, %88 depomun dolu olduğu ve arabanın benzinli olduğunu gösteriyor. Biraz daha aşağı indiğimde burada aracımın şu an kilitli olmadığını gösteriyor. Onun altında sinyalimi ya da kornamı buradan çalıştırabiliyorum. Ancak bunu yapabilmek için premium üyelik gibi, yani bir abonelik almanız gerekiyor. Biraz onun fiyatına da değinirim. Onun altında sürüş verilerim, arabanın sağlık raporu ve onun altında da arabayı servise götüreceğimde araba servise bilgi veriyor. Bu ihtiyaçlarım var şeklinde. Servis bana dönüyor. Bir randevu oluşturuyorlar. Onu gösteriyor. Mesela şimdi şeyden başlayalım. Sürüş datamdan başlayalım. Uygulama çok hızlı çalışmıyor. Çünkü aslında bir web tabanlı bir yerden besleniyor. Yani bilgisayarınızdan da buna girebiliyorsunuz. Oradan da verileri inceleyebiliyorsunuz. Şimdi bu ekran önümüze geldi. Burada ben aracımı görebiliyorum. Detaylarına gidelim. Aracımın bilgileri burada çıkıyor. Burada fotoğrafları gözüküyor. Mesela bir harita güncellemesi varmış. 30.4 GB. Ben bunu yapmayı düşünmüyorum. Zaten aktif olarak kullanmıyorum haritamı da. Aşağı iniyorum. Arabayı mobil bir hotspot olarak kullanabiliyorsunuz. Wi-Fi datası alıp arabadaki Wi-Fi ile bunu buradaki insanlara paylaşabiliyorsunuz. Ben gerekli görmüyorum bunu da. Son sürüşlerime geliyoruz. Zaten aslında bunu seçmiştik ama direkt oraya girmeme izin vermedi. Buradan girelim. Burada benim belirten tarihler aralığında ne kadar yol yaptığımı gösteriyor. Bunu tarih aralığını genişletebilirsiniz. Direkt bir gün seçebilirsiniz. Bunların hepsini dışa aktarabilirsiniz ya da silebilirsiniz. Mesela 22'sinde uzun bir yolculuk yapmışım. 364 kilometre bir yolculuk yapmışım. 3 saat 34 dakika sürmüş. Ortalama hızım 100 kilometre. Aracım 7.2 yakmış. Bunları buradan görebiliyorum. İşte uzun süreli verimi görebiliyorum. 815 kilometrede ne kadar yaktığını mesela ve depoyu doldurduğumdan beri ne kadar yaktı, kaç kilometre yaptım vesaire buradan gözüküyor. Şimdi buradan çıkalım. Sağlık raporuna gidelim. Burada aracımın toplam kilometresi, bir sonraki servisin kaç gün içerisinde ya da kaç kilometre içerisinde olacağını gösteriyor. Ve aracın sistemlerinin genel sağlığını buradan gösteriyor. Herhangi bir sıkıntı olduğunda bildiğim kadarıyla bir üçgen ya da ünlem çıkıyor burada. Onun dışında uygulamanın ana ekranlarından bir tanesi de navigasyonumuz. Bu bizim arabamızın anlık yerini gösteriyor ama bu uygulama dediğim gibi çok sağlıklı çalışmıyor. Normal şartlarda arabayı nereye park ettiysem orada bana gösteriyor. Kaç dakika önce benim arabayı oraya koyduğumu vesaireyi de gösteriyor. Beni de aynı şekilde gösteriyor. Şu an arabanın içerisinde oturuyorum ama gördüğünüz gibi araba burada belirmedi.
Burada herhangi bir adres seçip oraya bir rota oluşturabilirim ya da arabama gönderebilirim ama bunun için de yine bir premium üyelik ya da işte subscription usulü olan o premium ya da ne denirse artık üyelikten istiyor. Onun dışında burada mesela şeyleri de ayarlayabiliyorum. Ben arabama bu tarz bir yakıt almak istiyorum deyip bunları seçip ya da elektrikli arabalar için işte buradaki opsiyonları seçip yakınlarınızdaki benzin istasyonlarını, elektrik şarj istasyonlarını da görebiliyorsunuz. Kaça kadar açık oldukları, yakıtların ne kadar olduğunu buradan dediğim gibi görebiliyorsunuz. Bir de son olarak uygulama içerisindeki fiyatlardan bahsedelim. My Volkswagen'e devam ediyoruz. Yine bizi aynı ekrana attı. Ben buradan aşağı kaydırayım hızlıca. Upgrade'lere gidelim. Şimdi o bahsettiğim üyelik usulü olan arabanın dışarıdan kilitlenip açılabildiği, bazı arabalarda klimasını da çalıştırabiliyorsunuz ya da koltuk ısıtmalarını da çalıştırabiliyorsunuz. Arabanın opsiyondan opsiyona değişiyor. Bu özelliğin yıllık fiyatı 145 euro. Aşağıda aracımda bulunan ama aktif olarak kullanamadım, yine üyelik usulü çalışan uzun far asistanım var. Bu da 185 euro yıllık. Şimdi ben bunları açıkçası etik bulmuyorum. Çünkü aracımda zaten hali hazırda olan ve gerçekten kullanışlı olan özellikler. Ben bunu arabayı alırken bunların parasını veriyorum ama benden ekstra üyelik istediği için ben bu uygulamaları gerçekten aktif olarak kullanmıyorum. Normal şartlarda arabamı hani kilitledim mi diye aklımda çok kalır. Mesela yukarıdaki uygulamayı almış olsaydım bu benim aklımda kalmayacaktı. Arabamda opsiyon olarak var mı bilmiyorum ama işte Hamburg'da yaşıyoruz. Hamburg soğuk bir yer. Arabaya gitmeden önce klimasını 5 dakika önce bile çalıştırsam ya da koltuk ısıtmamı gerçekten konforumu çok arttıracaktı. Ama ben 145 euroya değeceğini de düşünmüyorum. Bunun için ekstra para vermeyi de doğru bulmadığım için buna para da vermeyeceğim. Sizin düşüncelerinizi de bu konuda merak ediyorum. Yorumlarda beraber konuşabiliriz, tartışabiliriz. Türkiye'ye bu geldi mi gelmedi mi onu da bilmiyorum. Çünkü BTK kararını geri almıştı. Bunların hepsini bilgisi olan arkadaşlarla yorumlarda tartışabiliriz.